Bismillahirrahmanirrahim. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz çok çok iyisinizdir. Bugün günlerden pazartesi. Normalde bugün videoya başlamayacaktım. Hazır videom vardı. Dün ablamla çekmiştik. Siz izlemiş olacaksınız onu. Çünkü yarın salı ve hastaneye gideceğim. Ama şimdi çarşıya gideceğim. Arkamda görüyorsunuz sağlık ocağına geldim. Çünkü akşamdan beri öldüm yani evhamdan. Buram çok acıyor. Size söylemiştim ve şişlik oldu yani. Bayağı elime bir şey geliyor böyle. Sert. Eyvah dedim. Herhalde boğazımla ilgili bir sıkıntım var. Akşamdan beri kura kura öldüm. Yaren bugün evde, anne dedi bir göster. Geldim, iyi ki gelmişim. Bayağı bir kızarıklık varmış. Hoca dedi ki yani boğazın kıpkırmızı dedi. Baktı, yapar mı hocam dedim. Baksanıza bellidir yani, şurası bayağı bir şiş. Yapar dedi, evhamlanma dedi. Dedim tiroid ilaçlarına hani etkisi olur mu bunun? Olmaz dedi. Şimdi neyse ilacı aldım. Aman ilacı yazdırdım. Benzin alacağım. Çarşıya gideceğim. Bugün sosyete pazarı var. Hava evet soğuk. Hem de dolaşırım, havam değişir. Şöyle bir evi süpürdüm. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Evet şimdi gidelim. Haydi bakalım arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Valla beni havalar çarptı sanırım. Şöyle yapayım da yamuldunuz sanki. Evet. Bir saniye. Burası müsaitken sizi düzelteyim. Heh. Şuradan hemen bir benzin de alayım. Ay nasıl hızlı geliyor yukarıdan doğru. Öyle işte arkadaşlar.
Unuttun mu beni? Sildin mi bütün izlerimi?
İyi gidi, iş başa düşünce benzin de alıyoruz. Her şeyi yapıyoruz bakalım. Arkadaş gelirse. Plakayı yazıyor.
Aşılmaz ki, gerçek değil, aşılmaz.
Hiç bugüne uygun giyinmemişim. Şöyle antibiyotikle gargara, bir de grip ilacı yazmış. Grip ilacı evde vardı, almadım. Şimdi Teddy'ye gidiyorum. O kaselerden alayım 2 tane daha. Sosyeteyi de dolaşır şöyle hızlı bir şekilde anneme giderim. Bir gün önce de buradaydık. Şimdi yine buradayım. 2 dakika kaseyi alayım. Neredeydi? Bak ablam daha var demişti bana. Sadece 2 tane varmış. Ya daha yokmuş. Bunları da biz kontrol etmedik. Heh. Olmazsa diğer 2 taneydi. Yeşil alırız. Bakalım şimdilik 4 tane yaptık böyle. Ama bak bir sürü var demişti ablam, yanlış görmüş. Benim bu fincanlarımı soranlar oluyor böyle, Termesil markası. Ben Teddy'den almıştım ama 100 TL'ye falan almıştım sanırım. Bakın 200 olmuş ama bunları çok seviyorum. Şunlardan da vardı. Hatta anneme vermiştim. Bu da böyle ikili 60 TL'ymiş. Ay elim çok titredi galiba da. Hadi bakalım şunları ödeyeyim, gidelim. Yeni dolaştık ya, dolaşmayacağım. Şöyle Teddy'den sonra Migros'a bakayım dedim. Zeytinyağlarında indirim var, salçalarda var. Bir de tabii ki bu Ramazan ürünlerinde. Ben BİM'de mi gördüm, nerede gördüm bilmiyorum. Peynir helvası alacağım. Bu ara şuna takmış bir durumdayım. Dün de yedim. Salça, salçanın fiyatı sandım şu 72. Şöyle bir bakayım çıkayım neler varmış. Burada da böyle son kullanma tarihi yakın olan ürünler var. Bakmıştık ya ablamla bir kere. Şunlara bakın. Neler var. Aslında AVM'ye de gidesim var bugün benim ama bilmem gidebilir miyim? Şunlar var. Ne kadar pahalanmış bunlar. Bilmiyorum gidebilir miyim? Belki yarın giderim. Rossmann açılmış da oraya bir bakmam lazım. Benim Yaren bugün de kumpir istedi. Büyük patates lazım ama bir tanesi şöyle kocaman, bir tanesi böyle normal bulabildim. Bayağı bir aradım aslında. Şu da büyük gibi gerçi. Şu bakayım. Ama yok, bu da yumuşakmış. Neyse artık büyük olanı <laughs> yarına yaparım. Şunu da kendime yaparım. Bu da yaralı aslında ya. Başka yerden uğramayacağım da. Bilemedim. Kumpir istedi ya. Bunlar normal. Neyse şu şurada dursun, alacağım da bakın. Bunlarda da şöyle indirim varmış. Bu altılı mı? Evet. 249 TL. Elimde patates oldu. Şöyle uzak çekimi yapayım da.
Kahve buradan aldım. Ay güzelmiş ama kibarmış. Bir de şey aldım. Annem halleyi seviyor. Şunlar ne kadar? Bunlar da 245 bakın. Aa bu şeyden. Benim aldığım yemek takımının. Aynen. Bu ondan. Şu farklı ama o aynı. Bakın kenarları açık olsaydı gösterirdim. 245 TL. Şöyleler var. Bu da bir tık büyük sanki. İyi ama fiyatları. Kahve yanı bardakları, Lav'ın su bardakları, şöyle meşrubat bardakları, şekerlik. Şunlar güzel oluyor kahvede, ne kadarmış? İkilisi 41,97. Güzel ama. Şöyle benim aldığıma benziyor ama farklı bu. 45 lira. Bunlar da varmış indirimde. Şimdi şu patatesi alacağım ama bir tane başka yerden büyük bulursam. Bu içime çok sinmedi ama neyse. Aha. Tövbe yarabbim. Heh, yırtıl evet. Bir tane daha poşet alayım ya aman. AVM'de de şu şapkayı çıkarmadım yalnız. Neyse şimdi burada işim bitti. Elif de çarşıda. Eğer onun da işi biterse beraber çıkacağız yukarı. Seni de bırakayım dedim. Öyle yani. Migros'tan da alacaklarımı aldım. Şimdi gidiyorum. Aslında sosyeteye uğrayacaktım. Niyeyse şimdi hiç uğrayasım gelmedi. Bakarım duruma göre. Bir çıkayım şuradan da. Şuradan köşeden de bir pide alayım. Öyle bakalım. Şimdi şöyle çarşı içine doğru gideyim. Ondan sonra Elif'le haberleşiriz. Elif'i de alayım, eve bırakırım. Ben de oradan anneme geçeyim biraz. Dün biz de ablamla buraya da baktık. Burada da ablam ayakkabı denedi aslında. Ama çekmedim.
Hesap ver, ne oldu olacak hesap ver. Yasımı kim
Eski şarkılar çok güzel ya. Şimdi geldim, arabam şuradaydı. Aldım, Elif'i bekliyorum. Elif Ayten'in yanına uğramış da simit alıp gelecek. Hem Elif'i bırakayım hem annemle kahve içelim. 101'den kahve almaya üşendim. Migros'tan aldım. Öyle arkadaşlar, müzik dinliyorum.
Şimdi hiçbir gibi çekip aldın benden ne var ne yok yaşayabilecek ne yaptım?
Nasıl güzel değil mi?
Çekip aldın sen kendini benden acımadan.
Şimdi Elif'i bıraktım. Annem inşallah uyumuyordur. Güzel kokular geliyor ama annemden mi bilmiyorum.
Ben şimdi eve geldim. Hemen şöyle patatesleri yıkadım. Birkaç yerinden bıçakla böyle darbe attım. Şöyle hemen fritözüme koyacağım. Kaç dakikada pişecek ben de bilmiyorum. Artık sizlerle beraber öğreneceğiz. Şöyle koyacağım, ara ara bakacağım. Şimdi şöyle açalım arkadaşlar. Dün akşam da bunu böyle bir hanımefendi temizliğini buldum gibi bir şey paylaşmış. Ben de bir sevindim. Ama maalesef dediği sistem yok yani. Şöyle yarım saat yapacağım da ara ara bıçakla bakacağım pişip pişmemesine. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yarım saat yapmıştım arkadaşlar. O yarım saat doldu. 15 dakika daha ayarladım. Aslında olmuş ama bu arada yağlı kağıtları çıkardım. Rüzgar sesini duyuyor musunuz? Balkonu <laughs> kapattık ama hala bu ses var. Gerçi şu kapıyı açınca gidiyor da bu birazcık daha olsun. Böyle sanki bıçak giriyor ama bir 10 dakika daha tamamlansın. Evet, patatesler bakın yumuşacık oldu. Evet, biraz uzun oldu ama fırında ben Yozgat'ta yaptım. O da uzun oluyor. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle, of Yaren. Yaren acayip seviyor. Babası da aynı şekilde. Böyle biz pikniğe giderdik. Yaren'le Barış muhakkak mangalın sonunda patates yaparlar. Acayip seviyorlar. Elim yanıyor kızım. Oo, tam var ya Yaren, lokum gibi olmuş. Duydun mu? Buna tuz katıyor muydum Yaren ben patatese? Ah dilim. Gerçi biz diğer evde yapmıştık ya. Diğer evde yaptık diye hatırlıyorum. Yan tarafta kirada oturduğumuzda sanki yaptık. Şimdi arkadaşlar, bizim malzemelerimizi size göstereyim. Bir saniye şöyle alayım sizi. Evde olan malzemeler: mısır, sosis, zeytin, turşu, tereyağı, kaşar peyniri. Aslında Yaren buna şey çok seviyor. Mor lahana turşusu ama bu sene annesi tembel. <laughs> Mor lahana yapamadı. Şöyle. Vallahi güzel pişmiş. Ben Yaren'e ye derim. <laughs> Niyeyse böyle şeyden alışkanlık kaldı. Arkadaşımın çocuğu ye diyordu Yaren'e. Barış'a Barıcan derim, Barıcanım derim. <laughs> Benim böyle şeylerim vardır. Yarıcan derim bazen. Değil mi kızım? <laughs> Y'yi hatırlıyor musun? Adını unuttum. He, Ömer Alp. Ömer Alp söylüyordu. <laughs> Arkadaşım hemşireydi. Batman'da bir dönem şey bulamadı. Bakıcı bulamadı. Bana rica ettiler. Ben ilk kabul etmedim. Dedim yapamam, hani sakın kusura bakmayın ama ben dedim hani o sorumluluğu alamam. Ama hiç kimseyi bulamadılar. Mecbur kaldım, kabul ettim. Ama aynı böyle ne kadar baktım? 8 ay falan baktım. Anne diyordu, Barış'a baba diyordu. Barış'ın evde olduğu zamanlar zaten Barış'ın çok samimi arkadaşının oğluydu. Nuraycığım beni izliyorsa buradan selam olsun, İstanbul'dalar. Böyle kendi çocuğumuz gibi olmuştu. Bize anne baba diyordu. Öyle bir tecrübem oldu yani, anlatmadım belki de daha önce, bilmiyorum hiç anlattım mı? Ömer Alp'i çok seviyorduk. O da bizi çok seviyordu. Şimdi koca adam olmuş. Arada annesi resim atıyor da. Ama İstanbul'a falan gidemediğimiz için daha ondan sonra görüşemedik. Hep telefonlarla görüşüyoruz. Ellerim temiz bu arada arkadaşlar. <laughs> Mecbur ellerim değiyor yani. Evet. Hatta birazcık daha kaşar atalım şöyle. Yaren bol kaşarlı seviyor. Öbürü fırında. Onu daha almadım yani fritözde. Bu patates iyiydi de öbürü çok büyük değildi. Şöyle. Şimdi alta şöyle ilk bir sosis koyalım. Zaten bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Üste tekrar koyacağım bu malzemelerden. Şöyle mısır. En son Yaren'le AVM'de yemiştik sanırım. Şöyle elimizle zeytin. Turşu. Bunda ben bezelye falan severim ama kızım sevmiyor. O yüzden eklemiyoruz. Hava rüzgarlı değil mi Yaren hala? Yaren bir markete gitti geldi de. Bayağı rüzgar var ya. Allah dışarıda çalışanlara yardım etsin. İnşallah deprem bölgelerinde böyle rüzgar, fırtına yoktur arkadaşlar. Allah yardımcısı olsun. Ne kızım? Soğuk evet. Kar soğuğu sanki değil mi? Şimdi seninki tamam. Ama ikisini de çekeceğim için Yarenciğim. Döküyorum bir tarafta. Oh, yeme de yanında yat. Vallahi harika oldu. Evet be, kumpirci miymişim neyim? Ay dökmüşüm hep. He tabii bir o eksik. <laughs> Sana bir kumpirci açalım diyor. Şimdi ikinciyi de yapayım hızlı bir şekilde, hemen sizlere göstereyim. Soğutmadan yiyelim. Değil mi Yarenciğim?
Evet, kumpirler hazır arkadaşlar. Arkadaki benim, öndeki Yarenciğimin. Güzel oldu. Şimdi Yarenciğim soframızı kuruyor, içeceklerimizi getirdi. Artan malzemelerden biz tekrar içine döküyoruz. Güzel oluyor. Öyle size de fikir olmuş olur. Biz epeydir yapmıyorduk. Bize afiyet olsun. Ha, bu arada şunu söyleyeceğim. Eğer evinizin yakınlarında fırın varsa fırın da yapıyor. Ben hem fritözü hani patateste denemek istedim. Yoksa evimin yakınında fırın var. Orada da yaptırabilirdim. Şimdi ben karnımı doyurdum. Yaren hala yiyor. Efsane güzel olmuştu gerçekten. Şimdi fritözün malzemelerini yıkayacağım. Bir saniye. Aslında hiç kirlenmemiş ama yıkamam gerekiyor tabii ki de. Yağ çöz sıkmayacağım. Size bir şey göstereyim mi? Net gözüküyor mu? Şu ışığını açmadım. Şuralara bakar mısınız ya? Ben bunu tellemedim. Bulaşık makinesine koymadım. Vurmadım. Buraları soyulmaya başlamış. Bunu gidince bir Philips bayisine sormak lazım. Ama garantiye girmez bu. Sıcak suyu açalım da. İlk şöyle bezle içine alayım. Şu ışığı da açayım. En son fayansları falan da sileriz. Nasıl fark ediyor değil mi? Şimdi böyle yağlı bir şey yapmadığım için. Dün diyorum ya ne kadar sevinmiştim ya. Evet, o hanımefendinin dediği gibi böyle çıkarttım ama yok yani. Öyle onunki gibi çıkmadı. Onunki bayağı böyle havada. Bilmiyorum, benimki öyle olmadı. Şöyle dışını sileceğim de onu birazdan sileriz. Sıcak su yapalım da. Baksanıza arkadaşlar, görüyor musunuz şuraları? Anlamadım ya. Biraz da olsun şöyle.
İçine de çok sokmuyorum çizilmesin şöyle şu kenarlar diye ama yine çiziliyor, yine çiziliyor. Yaren şimdi kumpir yedik ya, bu mısırı bugün yapmayayım ben. Mısır verdi anneannen yapacaktım ya. Değil mi? Bugün yenmez. Mısır çünkü şimdi şeyde yedik. Neydi? Kumpirde. Ama Yaren'e diyorum ki şimdi ben birazdan kesin diyorum akşam acıkacağım yani 7-8 gibi. Gerçi saat 7 oldu da 8-9 gibi. Demiyorum ben, telefona çık kızım. Video çekiyorum. Diyorum ki Yaren'e biz diyorum kesin acıkacağız. Çünkü evet kumpir güzel ama doyurucu bir şey değil yani. Benim eşim de çok severdi. Kulaklarını çınlattık. Ona da nasipse gelince yaparız inşallah. Yeter ki canı sağ olsun. Babam bugün Ağrı'ya gitmişti. Bu evye bana dar geliyor arkadaşlar. Burada rahat bulaşık yıkayamıyorum ben. Gerçekten. Bunun içine de bir bulaşık makinesi tabletini deneyemedim. Onu deneyeceğim aslında. Ama deneyemedim. Evet. Mis oldu. Evet, bu ara size söylüyorum ya, videolar geriden geliyor. 2 gün geriden geliyor. Bir baktım kapanışı yapmamışım. O yüzden kapanış için karşınıza geldim. Saatlerimiz 7 oldu. Ben 6'da eve geldim. Sizler bugün sağlık ocağına gittiğimi izlediniz ama bugün günlerden salı ve ben hastaneye gittim. Randevum vardı. Halledemedim. Yarın tekrar gideceğim. Allah nasip ederse. Dua edin inşallah güzel sonuçlar almak nasip olur. Yarın kan vereceğim. İşte herhalde ultrason için gün falan verecekler. Öyle bugün boğazım birazcık daha iyi Allah'ıma şükür. Ama hala buradaki şişlik duruyor arkadaşlar. Antibiyotikleri içiyorum. Ablam hatta dedi ki Yeşim dedi o 1000 miligram dedi. Hani 3 kere ağır olmasın dedi. Vallahi doktor verdi bilmiyorum abla dedim.
Ama sorarsanız dilim hala geçmedi. Hala pelteklik devam. Krem de sürdüğüm halde. Bu ara şey dedi ablam, boğazla ilgili bayağı bir salgın varmış. Acaba sana o mu vurdu dedi. Geldim kazağı bile çıkartmadım. İnanın üşüyorum yani. Bugün böyle kırgınlık da yaptı. Yarın annemin de ultrasonu var. Artık kendim sabah gideceğim. Öğleden sonra annemin ultrasonu var. Ben getirebileceğim mi? Yoksa kardeşim getiriyor zaten sağ olsun. Artık bakacağız duruma göre. Dün neler yaptım? Ne yaptım? Böyle geriden gelince de kafam karışıyor. Anneme gittim, çarşıya gittim, Elif'le buluştuk. Yani Elif'i eve bıraktım. Sonra eve geldim, kumpir yaptım. Kumpir harika olmuştu. Yaren kabuklarına kadar yedi. Eşim de kızım da çok seviyorlar. Patatesli her şeyi çok seviyorlar. Size söylediğim gibi böyle 45-50 dakika sürdü. Hani fırın yakınsa tabii ki de verebilirsiniz. Ama ben fritözümü denemek istedim. Çok da güzel oldu. Evet, akşam ezanımız da okunuyor. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Ne diyelim? Bugünlük benden bu kadar olsun. Ezanlar hürmetine Rabbim kimin ne derdi varsa inşallah çare versin, şifa versin, dert verip de derman aratmasın hiç kimseye, içinde bize de tabii ki. Sizleri seviyorum. Umarım inşallah keyifle, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Her birinize her zamanki gibi öpüyorum. Hoşça kalın.